Şimdi burada e, bundan sonraki kısım e, çok önemli bir kısım, e, evrimle de ilişkili. Yani hem de e, biz hep dedik ya şeyden bahsedeceğiz bu ilk canlı ile ilgili. Fakat burada son kısmı, bu son sual ve cevap e, hem evrimle ilgili olduğu için hem türle ilgili olduğu için, evrimin de ikinci ayağı türleşme olduğu için çok fazla uzatmadan bunu okumak istiyorum. Sual, ezeliyeti madde ve harekat-ı zerrattan teşekkülü enva gibi umuru batılaya neden ihtimal veriliyor? Ki bu evrimin ta kendisidir. Yani e, maddenin ezeliyeti, ezeliyeti madde ve harekat-ı zerrattan ve zerrelerin hareketinden, işte demin saydığımız o itme, çekme, işte e, ve kuvva vesaire falan söyledi. Dört tane şey söyledi. Harekat-ı zerrattan teşekkülü enva gibi, yani türlerin meydana gelmesi. Teşekkülü enva gibi. Ve bu evrim bunu söylüyor zaten. Ve buna, bu işe batıl diyor. Umuru batılaya neden ihtimal veriyor? E neden ihtimal veriyorlar? Yani insanların çok büyük bir kısmı, üstelik de üzerin, e, bunların içerisinde çok fazla miktarda dindarlar var. Yani e, Hristiyan dindar mesela, işte kilise kabul etti. Kilise iki defa kabul etti evrimi. Birisinde bin dokuz yüz doksan altıda yanılmıyorsam, e, o zaman Jean Paul'du herhalde yanılmıyorsam e, Papa. Bir de şu andaki Papa e, Francesco. Bu ikisi de kabul ettiler. E, sadece e, şeyler değil, e, yani sadece papalar değil, şu anda ülkemizde de pek çok kişi e, evrimi kabul ediyorlar. E, yani dindar olduğunu söyleyip evrimi kabul ediyorlar. Şimdi bu nasıl bir şeydir? E, bu nasıl anlaşılır? Burası önemli bence. E, anlamaya çalışalım burasını. Evet, ezeliyeti madde ve harekat-ı zerrattan teşekkülü enva gibi, yani işte bu sebeplerden türlerin meydana çıkması gibi batıl işleri neden ihtimal veriyorlar? Değil ihtimal, mutlaka böyledir diyorlar. Neden? Bunu anlamaya çalışalım. E, çok güzel bir cevap. Cevap: sırf başka şey ile nefsini ikna etmek sadedinde olduğu için. Yani başka bir şey ile nefsini ikna etmek sadedinde olduğu için. E sadece bunlar nefislerini ikna etmiyorlar ki. İşte dediğimiz gibi dindar olduğunu söyleyenleri de ikna ediyor.
Burada şimdi diyor ki o umurun esası fasidesini, o işin o bozuk olan esasını, esası fasidesini tebei bir nazarla derk edemediğinden, yani tam iyi bir nazarla, e, yani bir nazarla derk edemedi, derk edemediğinden neşet ediyor. Tabii bir nazarla derk edemediğinden neşet ediyor. Tam olarak anlayamadığından bu ne, diyor ki eğer bizzatihi o onlardan herhangi birisi nefsini ikna etmek suretinde, yani bizzatihi kendi nefsini, kendine açıklamak suretinde kasten ve bizzat, kasten ve bizzat, mesela ne gibi? Mesela diyelim ki bir insan uyumuş, uykusunu almış, gece kalkmış, hiçbir şey yok. Bu şekilde nefsini ikna etmek suretinde kasten ve bizzat ona müteveccih olursa, bu söylediğine, bu canlılığın işte kendiliğinden meydana geldiğine müteveccih olursa, muhaliyetine, muhal olduğuna ve makul olmadığına hükmedecektir. Eğer böyleyse. E ama biz görüyoruz ki bu olmuyor. Faraza kabul etse de, işte faraza kabul ediliyor zaten. Peki nasıl kabul ediyorlar? Neden kabul ediyorlar? Bu tam da evrimle ilgili olan kısmı işte. Faraza kabul etse de tegafülü anis sani sebebiyle hasıl olan ızdırar ile kabul ediyorlar. Yani neden kabul ediyorlar? Faraza kabul ediyorlar. Diyelim ki kabul ediyorlar mı? Evet ediyorlar. Niçin? Tegafülü anis sani sebebiyle. Yani sırf bir sani, bir sanatkar, bir Allah var dememekten kaynaklı olan ızdırardan dolayı. E şimdi diyor ki ben onu söylersem o bilimsel değil. Aynı. İşte tegafülü anis sani sebebinden ızdırar ile kabul edebiliyor bunu. Yani Allah dememek için bunu diyor. Bu acip bir şeydir. Ama bu böyledir. Dalalet ne kadar aciptir diyoruz da. Zat-ı Zülcelal'in lazım-ı zarurisi olan, yani onun o Zat-ı Zülcelal'in lazım-ı zarurisi olan, onun varlığı için, onun yaptıkları için zaruri olan ezeliyeti ve hassası olan ve onun özelliği olan icadı, icat onun özelliği, aklına sığıştırmayan bu insanlar ki evrimciler de böyledir. Nasıl oluyor ki gayri mütenahi zerrata ve aciz şeylere veriyorlar? Çünkü o zerrat onu yaptı diyorlar. Yani Allah'ın yapamadığını o zerrat yapmış oluyor bu itikada göre. Şimdi burada yine evrimle ilgili E, Risale-i Nur okuyanların e, bildiği e, bir kısım var. Çok ilgili, aslında sanki çok ilgili değilmiş gibi ama aslında çok çok ilgili. Evet, meşhurdur ki Hilal-i İd'e bakarlardı. Yani bayram yapmak için hilale bakarlardı, gözetlerlerdi. Kimse bir şey görmedi. İhtiyar bir zat yemin etti. Hilali gördü. İhtiyar bir zat dedi ki ben hilali gördüm. Peki bu zat bir şey görmemiş mi? Görmüş. Aynı evrimciler gibi. Halbuki gördüğü hilal, hilal değil. Ya ne görmüş? Gördüğü şey kirpiğinin takavvus, kirpiğinin kirpiğinin takavvus etmiş beyaz bir kılıydı. Yani onun kirpiklerinden, beyaz kirpiklerinden birisi kıvrılmıştı. Gözünün önünde gelmişti ve onu gördü. Bir şey gördü mü? Elhak bir şey gördü. Aya benziyor muydu? Benziyordu. Yemin etti mi? Etti. Bir şey var mı? Var. Peki o ay mı? Heyhat. Nerede? Kıl nerede? Kamer nerede? Harekat-ı zerrat nerede? Sebebi teşkili enva nerede? Evet. Zerrelerin hareketleri nerede? Bundan türlerin ortaya çıkması nerede? Oysa ki evrime göre tam da bu harekat-ı zerrattan teşkili enva meydana gelmiştir. Yani bunu şunun için söylüyorum. Yani evrimde hiçbir hakikat yok mudur? Vardır. Belki tam da o işte takavvus etmiş olan kirpiye benzetebiliriz. Bu evrim kitaplarında Darwin'de de öyledir. Sonraki evrimcilerde de öyledir. Bir tür içerisinde, yani bir nev içerisinde, teşkili enva dedi ya, bu nevler içerisindeki bir nev içerisinde neredeyse sınırsız değişim var. Risale-i Nur'da bundan da bahsediliyor. İşte bu sınırsız değişimi göstererek bunun nevleri teşkil ettiği varsayımına dayanan varıyorlar. İşte onların hakikati o. Onların gözünün önüne takavvus etmiş olan beyaz kıl o. O hakikat mi? O hakikat tabii ki. E, evrime benziyor mu? Benziyor. E, evrim mi? Değil. Ama bunu ortaya koymak lazım. Benim bu söylediğim bu evrim mi? E, hayır evrim değil. Evrimcilerin çoğu buna evrim diyor. Neden evrim değil? O artık başka bir konuşmanın e, konusu. Bu kadarını söyleyeyim. Ee, insan fıtraten mükerrem olduğundan hakkı arıyor. Bütün insanlar böyle. Bazen batıl eline gelir. Aynen bu durumda olduğu gibi. Hak zannederek koynunda saklar. Hatta diğer insanları da sindirir. Hakikati kazarken ihtiyarsız dalalet başına düşer. Baştan sona kadar dalalet. Hakikat zannederek başına giydiriyor.
E, Allah hiçbirimizi bu şekilde e, hakikati ararken e, ihtiyarsız bir şekilde dalalete düşüp bunu hakikat zannederek bunu başımıza geçirenlerden eylemesin inşallah. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin diyelim ve e, bugünkü okunmamızı da e, bitirelim inşallah.